Gö- lensimin tekini taktığım için bir gözüm görmüyor. Ondan dolayı şöyle bakabilirim ara sıra. Bugün yapacağımız şey yazıyor. Çıkarıyoruz. Bunun içini boşaltmam lazım. Bununla uğraşacağım. Elimizde bu zaten var. Bu kadar yeter herhalde. Şimdi niye tamam doldurmadı falan demeyin. Üşendim çünkü. Değmez zaten. Yani video ne kadar izlenecek sanki. Tamam. Şimdi bunun içine bundan dolduracağız. Neyin yardımıyla? Bir kağıt şu şekilde böyle. Biz biliriz oğlum bu işleri. Bilmeyiz amına koyayım, estağfurullah. Şimdi tamam. Size nasıl göstereyim? Şöyle göstereyim direkt. Hadi bakalım. Ucunu birazcık kapatıyorum. Canımın içinin verdiği çakmak.
Beklediğim tat yok. Ah, hayır. Ziyan oldu. Bunu internette benden başka yapan yoktu. O yüzden bence gelecekte bunun nasıl yapıldığını araştıran bir insan olursa bulacak ve diyecek ki tamam olmuyormuş, bir faydası yok. Yok zaten israf oluyor. Bay bay.